Çorum'da otuz dört yıllık inşaat teknikeri elli üç yaşındaki Necibe Şahin, Hitit Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümünde birinci sınıfı tamamlayıp Şapinova'daki arkeolojik kazıya gönüllü olarak katıldı.
Geçen sene kızım böyle birkaç defa D G S'ye girdim, kazanamayınca anne dedi, sen dedi e, istersen dedi, bazen insanlar e, at gözüyle bakıyor, işte sağa solu görmüyor. Belki de sen bunu olmak istemiyorsun dedi bana. Ben dedim ki o zaman düşündüm, o zaman ben ne olabilirim? Sonra baktım arkeoloji birkaç sefer sınava çok çok girdim ben. Daha önceden de girmiştim. Hatta böyle yarışma bile olabilir yani, bayağı fazlaydı. O zaman olur dedim, ben de Çorum'da ne var, hangi bölüm var? E, ben de devlet memuru olduğum için de il dışına tayinimde zaten sıkıntı oluyor. Eşim işte benim burada. E, dedim ki o zaman dur bakayım, arkeolojiye baktım, bölümlere falan baktım. Dedim ki ya ben arkeolojiyi seçebilirim. Arkeoloji güzel. Zaten istiyordum eskiden de. E, sonra buraya yazdım, kazandım. Zaten iki tercih yapmıştım zaten. E, biri İskilip Yüksek Okulu'ydu. E, bu e, onların restorasyon bölümüydü. Bir tanesi de burasıydı zaten. Geçen sene üniversiteye girdim. Üniversite öğrencisi oldum arkeoloji bölümünde. E, tabii bölümü çok sevdim. Bu bölümü çok sevdim. Keşke daha önceden de bölümü seçseymişim ama yanlış yapmışım. İnşallah daha güzel olur ama çok mutluyum orada olmakla. Vallahi zorlanıyorum, seviyorum, yorulmuyorum da. Aslında e, oğlumun da zaten bacağı kırık. Gece ikide üçte yatıyorum ben normalde. Her gün çocukla zaman geçiriyorum. Ama yorulmuyorum. Hele gelirken böyle çok mutlu geliyorum buraya sabahlar. Hatta bu işte ortamı görmek, işte bir de doğa da çok güzel. Arabayla gidiş geliş yapıyorum. Giderken çok mutlu gidiyorum. Bazen hatta e, biraz da yoruluyorum. Birkaç sefer de gözüm falan böyle <laughs> kararıyor ama çok mutluyum, yorulmuyorum. Seramik buldum. Kalıp buldum daha doğrusu. İşte arkadaşlar dedi ki işte dört bin yıllık bir kalıp, yani dört bin yıllık işte birileri yapmış, bir de sen buluyorsun falan. Ee, geçmişi tanımaktan eskiden de çok meraklıydım. Ee, geçmişi görüyorum, işte şu taşlara falan dokunuyorum, işte bak bunlara başkaları dokunmuştur, bak ben dokunuyorum, aynı şeyi ben de yaşıyorum falan. Ee, tabii ki çok güzel bir duygu. Sabah yedi küsur, yedi, yediyi geçe falan kalkıyorum. İşte bir şeyler hazırlıyorum buraya getirmek için. Saat e, dokuz gibi yola çıkıyorum ben. Saat on civar falan burada oluyorum. Ee, işte saat saat on gibi falan mola veriyorlar zaten burada. Ee, öğlen arası yemek oluyor. Burada kazılarda işte e, kazı yapıyor arkadaşlar. Seramikleri falan seçiyoruz. Onları ayırıyoruz. Ee, akşama kadar da zaten gördüğünüz gibi kazılara falan katılıyorum.
Hemen hemen bir yüz, yüz otuz, yüz kırk kilometre yol yapıyorum her gün. Gidiş geliş yapıyorum. Ama evde hiç boş durmuyorum. Diyorum ki gece iki, iki, üçe kadar oturuyorum. E, zaman geçiriyorum. Çok da yoruluyorum aslında. E, ama çok mutluyum. İyi ki gelmişim diyorum. E, aslında herkese tavsiye ediyorum böyle bir şeyi. Çünkü benim burası çok mutlu. Yani yorulmuyorum aslında. E, burada bütün gün kalabilirim. Yani hiç yorulmadan kalabilirim aslında. Aslında ben e, memuriyette otuz dördüncü yılımı bitiriyorum. E, emekli olacaktım normalde. Ama baktım emeklilik bana göre değil. E, sonra e, düşündüm, e, belki arkeoloji katılırsam, hani emekli olsam bile ben gelirim yine kazılara katılabilirim dedim diye düşündüm. Yani bu benim her zaman yapabileceğim şey olabilir düşündüm. Hani emekli hiçbir yaşı yok zaten. O yüzden de zaten bölümü seçtim. Hani şimdi memur olsam oturup evde bekleyecektim ama burada elli yaş, altmış, yetmiş yaş gel çalış burada. O yüzden de benim için daha güzel olur burası. Niyetimi de devam ettirmek aslında.